Araç içinde kalın. Sarsıntıdan sonra araç kullanmaya devam etmeniz halinde yoldaki olası hasarlara karşı tetikte olun.
Ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Eşyalardan Sarsıntı sona
Her tarafa gidebiliriz.
Toplam 5500 motoru var derneği.
Emniyetli bir yerde tekerlekli
Aldılar ve Diyarbakır'da Andanın Başkanı Murat
Baş ve boyun bölgesi
Evet. Maşallah, evet, tebrik ediyoruz. Kolay gelsin. Evet, burada gösteriyorlar. Evet.
Evet. Çök, kapan, tutun olayı zaten. Bunu şu anda
Çöküyoruz, kapanıyoruz.
Doğru davranış şu şekilde.
Evet, şu şekilde mi geldi? Önce çökecek. Birinci aşama.
Sonra kapanacak.
Bakalım göster bize. Bak, evet gösteriyor bak. Aferin sana. Aferin delikanlı. Evet. Ya bu ne ya?
Sloganımız çök, kapan, hayata tutun. Arz ederim Sayın Valim.
Görsel içeriğimizin yayınlanmasını bekliyoruz Sayın Bakanım. Burada hep beraber saat... Şu an için öyle. Gelecekte umuyorum hepsi için bu geliştirmeyi otomatikleştireceğiz efendim. TRT'de geldi efendim. Otomatik olanlar sağ taraftakiler.
Evet efendim, AFAD koordinesinde tüm Türkiye'de gerçekleştirecek olan Çök Kapan Tutun tatbikatı. Saatlerimiz şu an 18.57'yi gösteriyor ve tatbikat da başladı. Bu tatbikat Düzce depreminin yıl dönümünde efendim. Depremin